Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü hikayemizin başlığı Kaptan-ı Derya Barbaros Hayrettin Paşa Korsanlara Karşı. Bu destan %70'i okyanuslarla ve denizlerle kaplı olan dünyamızda tüm bu deryaya, uçsuz bucaksız enginlere, güneşin doğduğu ve battığı ufuklara kadar uzanan bu sular coğrafyasına hakim olmak için mücadele eden Kaptan-ı Derya Barbaros Hayrettin Paşa'nın destanıdır. Vira Bismillah diyerek gemilerle denizlere açılarak ilerleyen, rüzgarın fırtınaya döndüğü ve dalgaların gemileri beşik gibi salladığı derin sularda sakinliğini ve dinginliğini koruyan büyük kaptanın destanıdır. Şimdi kulaklarınızı açın ve dinleyin şirin dostlar ve gözlerinizi kapatın, hayal alemine dalın. Kendinizi orada hissedin. Yolculuğumuz başlıyor. Barbaros Hayrettin Paşa, namı diğer Hızır Reis, abisi Oruç Reis ile birlikte şirin bir deniz kasabasında dünyaya gelmiş. Çiftçi babalarıyla tarlada güzel vakitler geçirir, akşamları orada sahile gidip balıkçı teknelerini seyredip uzaklara dalarlarmış. Kimi akşam ay ışığının oluşturduğu yakamozları, bazen ılık bir akşam dalgasız çarşaf gibi serilmiş sakin suları seyredip gelecekte bir gün denizci olmayı hayal ederlermiş. İşte bu tutku eski ama şirin bir balıkçı teknesi alıp tamir etmeleri sonrası gerçeğe dönüşmüş. İlk deniz yolculuğuna balıkçı bir kaptanla çıkıp işin önemli kısımlarını, püf noktalarını öğrenmişler. Gemici terimlerini, denizin zorluklarını birer birer kavramışlar. Gel zaman git zaman daha büyük gemilerde çalışmaya başlamışlar. Tayfa yamağı, tayfa, kamarot, gemici gibi gemicilik rütbelerinde sınıf atlayarak yıllara sari çıraklık döneminden sonra işin piri olarak kaptan olmuşlar. Kırlangıç, çektiri isimleri verilen küçük gemiler almışlar. Kadırgalar almışlar, kasırgalar aşmışlar. İşinin ehli reisleri bir bir etraflarında toplayıp filolar oluşturmuşlar. Artık kocaman bir donanmaları varmış. O yıllarda Akdeniz'in açıklarında ticaret gemileri bir güneye, bir kuzeye, bir doğuya, bir batıya gider, gelir, baharat, yiyecek, giyecek, maden, metal, kömür, yağ gibi ürünler taşır dururlarmış. Ancak bir dertleri varmış: korsanlar. Diğer gemileri rahatsız eder, taşıdıkları mallardan, ürünlerden isterlermiş. Tüccar gemiler Akdeniz'de güvenli bir şekilde hareket edemez olmuşlar. Bir kahraman çıksa da bizi bu korsanlardan kurtarsa diye dua eder dururlarmış.
Ve tam da tahmin ettiğin gibi küçük dostum, Barbaros Hayrettin Paşa ve donanması Hızır gibi yetişmiş tüm gemicilerin imdadına. Bir gün 27 gemiciden oluşan ekibiyle İtalya'dan Mısır'a doğru hareket eden bir kadırga tüccar gemisi ilerliyormuş. Oradan kumaş ve halılar alıp gemiye yükleyip döneceklermiş. Sonra da ülkelerinde satacaklarmış. Bu zorlu yolculukta hava şartlarının zorluğu yetmezmiş gibi bir de başlarına korsan birkaç gemi dadanmış. Önlerini kesmişler ve bu tüccar gemisini durdurmuşlar. Ellerindeki ürünlere el koymuşlar. Çaresiz kalan tüccar gemisi çalışanları boş kalan gemilerinde canları sıkkın bir şekilde kıyıya doğru yanaşırken korsanlar büyük bir keyifle oradan ayrılmak üzere dümeni denizin açıklarına doğru çevirmişler. Derken bir tayfa bağırmış. O da ne? Uzaklardan gelen bir ses var. Durun durun. Evet, şimdi görüyorum. Bu mehter sesine benziyor. Evet evet, mehter marşı. Savulun kötü korsanlar. Gördünüz mü? Kaptan-ı Derya Barbaros Hayrettin Paşa ve donanması geliyor. Korsanlar korkmaya başlamış. Çünkü bu eşsiz donanmanın namını daha önce çok duymuşlar. Bu donanma masumların ve mazlumların yanında korsanların ve kötü kalpli herkesin karşısında duran güçlü mü güçlü, mert mi mert, yürekli mi yürekli bir yığın baba yiğit askerden oluşuyormuş. Başlarında ise büyük kumandan Kaptan Barbaros Hayrettin varmış. Sesler yükseldikçe ve donanma yaklaştıkça korsanlar iyice sessizleşmişler, ne yapacaklarını şaşırmışlar. Kimisi denize atmış kendini, kimisi teslim bayrağı açmış, kimisi de saklanmış ama nafile. Sonunda korsanlar teslim olmuş. Masum tüccarlardan da aldıkları tüm malları iade etmişler ve kocaman bir özür dilemişler. Bir daha da asla korsanlık yapmayacaklarına dair söz vermişler. Barbaros Hayrettin Paşa gür bir sesle "Bir daha sizi Akdeniz'in, Ege'nin, Marmara'nın, Karadeniz'in engin sularında görürsem çok fena olur. Sakın ola kimseye kötülük yapmayasınız. Yoksa sizi yine bulurum" demiş. Korsanlar bu hitabetin ardından söz söyleyebilir mi hiç? Tabii ki kabul etmişler ve bir daha korsanlık yapmamışlar. O günden sonra da Barbaros Hayrettin Paşa, abisi Oruç Reis ve tüm cenk arkadaşları ile birlikte bulundukları coğrafyaların yılmaz savunucuları olmuşlar.